yirmi altı Şubat Cuma bir market kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tek fiyatlı plastik ürünler üç lira yetmiş beş kuruş. yirmi beş litre hacmindeki dikdörtgen Multibox yirmi dört lira doksan kuruş. iki bin yüz C C'lik La markalı derin büyük kase on iki lira doksan kuruş. Yine La markalı altılı derin kase on iki lira doksan kuruş. Paşabahçe markalı ikili ikonik kulplu bardak on dört lira doksan kuruş. Paşabahçe dantel çay takımı yirmi yedi lira doksan kuruş. Farklı desenleri de bulunan dekorlu dikdörtgen büyük tepsi on yedi lira doksan kuruş. Fakir markalı mini tost makinesinin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. yirmi iki santimlik granit tepekli Chefs markalı karnıyarık tenceresi kırk yedi lira doksan kuruş. altı adet kase, altı adet çukur tabak, altı adet servis tabağından oluşan Güral porselen on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı doksan dokuz lira doksan kuruş. iki bin iki yüz miliamper bataryaya sahip dört saatte şarj edebileceğiniz yıkanabilir filtreli toz torbasız kullanım imkanı bulunan iki kademeli motor gücü olan beş yıl garantili Hyper şarjlı kablosuz dikey süpürge yedi yüz doksan dokuz T L. Kumtel markalı cam ankastre seti bin üç yüz doksan dokuz T L. Elton markalı kırk inç Full H D uydu alıcılı L E D T V bin yedi yüz doksan dokuz T L. Go ve Reverse oyunları yirmi dokuz lira doksan kuruş. Farklı çeşitleri de bulunan öykü kitapları dört lira doksan beş kuruş. on inç büyüklüğündeki dijital yazı tahtası otuz dokuz lira doksan kuruş. Süper bambu çubuklar üç yüz parçadan oluşuyor otuz dokuz lira doksan kuruş. Ev çay setinin fiyatı da yine otuz dokuz lira doksan kuruş. iki yüz elli C C'lik desenli pipetli şişe üç lira elli kuruş. Farklı çeşitleri de bulunan Değerler Okyanusu bir lira yetmiş beş kuruş. Konum izleme, rehber ve arama özelliği, S M S ve sesli mesaj özelliği, sanal bariyer özelliği bulunan farklı renkleri de olan Bilikra markalı akıllı çocuk saati dört yüz kırk dokuz T L. Ahşap çift taraflı çocuk yazı tahtası yüz kırk dokuz T L. Pilsan markalı mama sandalyesi altmış dokuz lira doksan kuruş. Yine Pilsan markalı mama sandalyesi minderi sekiz lira doksan beş kuruş. Mikrofonlu kablolu çocuk kulaklığı kırk dokuz lira doksan kuruş. birden beş yaşa kadar bedenleri mevcut olan kapşonlu çocuk montu otuz dokuz lira doksan kuruş. Farklı desenleri de bulunan melamin mama tabağı on iki lira doksan kuruş. Piccolo Mondi bebek aktivite halısı elli dokuz lira doksan kuruş. on üç litrelik su kovası on iki lira doksan kuruş. elli litre hacmindeki küvet ve file seti otuz dört lira doksan kuruş. bir buçuk litre hacmindeki kuplu maşrapa üç lira elli kuruş.
V-Baby ikili emzik altı lira doksan beş kuruş. V-Baby ikili cam biberon on altı lira doksan kuruş. Yine V-Baby markalı bebek güvenlik ürünleri üç lira doksan beş kuruş. Ledli gece lambası çeşitleri on dört lira doksan kuruş. Sarkıt tavan lambası çeşitleri otuz dokuz lira doksan kuruş. Pilsan markalı lazımlık on iki lira doksan kuruş. Tabaklık biberon kurutucu yedi lira elli kuruş. Figürlü lastik toka dört lira doksan beş kuruş. Silikon mama önlüğü on üç lira doksan kuruş. Ahşap takçak oyuncağı on dört lira doksan kuruş. Koordinasyon oyunu yirmi dokuz lira doksan kuruş. Neşeli halkalar dokuz lira doksan beş kuruş. Beşli geometrik şekiller on altı lira doksan kuruş. Farklı çeşitleri de bulunan ilk kitaplarım iki lira elli kuruş. Yine farklı çeşitleri bulunan eğitici puzzle dokuz lira doksan beş kuruş. Aksesuarlı bebek çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruş. Yüzlü fileli oyun havuzu topu yirmi dört lira doksan kuruş. Fisher Price eğlenceli dişlikler on üç lira doksan kuruş. Sevimli çıngırak çeşitleri dokuz lira elli kuruş. Sevimli hayvanlar Bultak on dokuz lira doksan kuruş. Bebek nevresim takımı kırk dokuz lira doksan kuruş. Anne yanı bebek yatağı elli dört lira doksan kuruş. Casilda Home bebek yorganı otuz yedi lira doksan kuruş. Yine Casilda Home markalı bebek yastığı dokuz lira doksan beş kuruş. Bebekler için pamuklu battaniye on altı lira doksan kuruş. Figürlü bebek yastığı on iki lira doksan kuruş. otuza otuz santimlik kırlent yedi lira doksan beş kuruş. Reflü yatağı kırk dokuz lira doksan kuruş. Anne bebek bakım çantası kırk dokuz lira doksan kuruş. Diğer bir anne bebek bakım çantası otuz dört lira doksan kuruş. Velsoft battaniye yirmi bir lira doksan kuruş. Kapşonlu fermuarlı mont çocuklarımız için yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bebekler için Velsoft kapşonlu mont yirmi dokuz lira doksan kuruş. Puf yelek on dokuz lira doksan kuruş. İkili çıt çıtlı tulum bebekler için on dokuz lira doksan kuruş. Bebekler için eşofman altı on iki lira doksan kuruş. Bebekler için uyku tulumu yirmi dört lira doksan kuruş. Bebekler için kolsuz uyku tulumu yirmi altı lira doksan kuruş. Beşli organik hastane çıkışı yirmi sekiz lira doksan kuruş. Üçlü bebek takımı yirmi dört lira doksan kuruş. Bebekler için pijama takımı on dokuz lira doksan kuruş. Bebekler için uzun kollu elbise on iki lira doksan kuruş. İkili beyaz body bebekler için on iki lira doksan kuruş. İkili alt bebek on yedi lira doksan kuruş. Dörtlü organik ağız mendili dokuz lira doksan beş kuruş.
Bebekler için üçlü organik çorap dört lira doksan beş kuruş. Verso patik bebekler için beş lira doksan beş kuruş. Bebekler için triko patik dört lira doksan beş kuruş. Cırtlı ayakkabı yine bebekler için on yedi lira doksan kuruş. Bebekler için figürlü bere dokuz lira doksan beş kuruş. Figürlü yelek on bir lira doksan kuruş. Versof alt açma seti yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kundak havlusu on altı lira doksan kuruş. Müslin bezi on üç lira doksan kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip yararlı bulduysanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.